Nesine 3. Lig 3. grupta 7. haftada oynanacak maçları yönetecek hakemler belirlendi. Zonguldakspor'un cumartesi günü kendi evinde Bulancakspor'la oynayacağı maçı Van Bölgesi hakemi Serkan Pınar yönetecek. Yardımcılıklarını aynı bölgeden Çağlar Demirkıran ve Bitlis Bölgesi hakemi Miraç Kızılkaya yapacak. Deplasmanda 52 Orduspor'la karşılaşacak olan Karadeniz Ereğli Belediyespor'u müsabakasını Kayseri Bölgesi hakemi Ramazan Hayman'ı yönetecek. Yardımcılıklarını Ankara'dan Buğra Can Semercioğlu ve Volkan Altuntaş yapacak. Nesine 3. Lig 3. grupta haftanın programı ve hakemler şöyle. 18 Ekim Cumartesi saat 14. Pazarspor Fatsa Belediyespor Turhan Beyke. Saat 14.30 Düzce Spor Ordu Spor Erdem Demirtaş. Saat 14.30 Zonguldakspor Futbol Kulübü AŞ 1926 Bulancak Spor Serkan Pınar. Saat 19 Giresunspor Artvin Hopa Spor Burak Kamalak. 19 Ekim Pazar saat 14. Tokat Belediyespor Sebat Gençlik Spor Abdullah Volkan Aydın. Saat 14 Amasya Spor Yozgat Belediyesi Bozok Spor Talha Öztürk. Saat 14.30 Karabük İdman Yurdu Çayeli Spor Yalçın Taşkın Fırat. Saat 19 52 Ordu Spor Karadeniz Ereğli Belediyespor Ramazan Haymana.